Yok arkadaşlar, denedim olmuyor. Yani <clears throat> karşı tarafın bir generali var. Bizim general hiçbir şekilde düşmanı yenemiyor. Saldırırken de savunurken de. İmkansız. Bir de Rusya karşı tarafa girdi. Olmasa bile adam bizi itiyor yani. Adamın 38 saldırısı var. Bizimkiler 16 ile saldırmaya çalışıyor falan. Boş ver. Alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Bizim daha iyi generallere falan ihtiyacımız var. Daha doğrusu daha çok orduya ihtiyacımız var. Böyle 20 birimle girdiğimiz zaman atak çok da önemli olmaz yani. Halleder bizimkiler de. Şu an için imkansız. Bir de ben şeye bakacağım ya. Bizim işçimiz. İşçi yok arkadaşlar şeyde. Ülkede şu an. Çalışacak insan yok. Çalışacak insan aşırı değerli ülkede. O bölgeleri hiç size gösterip boşuna videonun süresini arttırmak istemedim. Hiçbir anlam olmayacaktı çünkü. Şöyle 10 dakika daha oynayalım. Sonra bölümü şey yaparız. İftara da bir saat kalmış. Ben de destekleyici güzel. Ulusal muhafızlar da geliyor. Şu radikallik kargaşa azalması artık. Azalmalı yani. Böyle olmaz. Yol bakımına ihtiyacımız kalmadı. Bunu geç. Bizim hiç ordumuz yok muydu? 5 birim vardı değil mi? Ben mi bastım acaba onları da? Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Şimdi yeni metaller geliyor. Mesele şu, biz bu metali nerede kullanacağız? Burada kullanıyoruz. Çelik fabrikamız daha yok. Orada kullanamayız. Çelik fabrikamız daha yok. Orada kullanamayız. <coughs> Yani şu an için aslında lan 10 kömürümüz olsa ikinci bir şeye gerek yokmuş gibime geldi. İnşaatta kullanalım falan. Bakayım bir. Harbiden yokmuş lan. Yani kömürümüz olsa ihtiyacımız olmayacak. Neyse bir miktar zarar edecekler bir müddet. Yapacak bir şey yok. Herkes her daim kar edecek diye bir şey yok. Ha, satış yapabiliriz dışarıya. Dışarıya satış yaparak. Evet.
Çelik atölyesi. Çelik geliyor. 68, 67. Hadi bakalım. <coughs> Bu arada paramız hala artmaya devam ediyor bizim. Yatırım havuzundan gidiyor bunlar. Jambi ile ilişkiler gelişiyor. Jambi bu değil mi? Devrimci Jambi. Devrimci Jambi burayı işgal etmiş. Ne, ciddi misin? Savaşmıyor mu bunlar? Savaştalar. Girmediler mi? Yo. Girmişler. Devrimci Jambi'yi dövemiyorlar mı gerçekten? Hollanda beni benden alıyor. Hollanda'ya girsek var ya aslında bu devletten çok daha fazla şey katabilir bize. Bak burada da kömür var. Hollanda'yı birileriyle yenebilsek. Bir de bu bölgeye Rusya'da ilişki şey yapmış. Rusya'ya da şöyle bir ilişki geliştirelim de. Rusya burası artık sıcak denizin zirvesi. Ekvatordayız yani. Aha, kimyasal tesisler açıldı. Kanun çıkartma ihtimali artmış. Neye geçelim? Askeri de geri kalmayalım. Napolyon teknolojileri, kurmay sınıfı, kışla, çatışma piyadesi, çatışma piyadesi. Siper faaliyetleri yolu açıldı. İnfilak, darbeli çakmak, mühimmat tesisi. Şimdilik değil. Gıda fabrikaları, mekanize atölyeler falan. Buraya doğru bir gidelim. Çelik fabrikası. Sanayileşiyoruz. Ama insan yok çalışacak. Çoğalın lan. Süspansiyonlar için ne kadar ödüyoruz? 600. Ne olur tren gelmiş olsun. Gelmemiş. Hayır. Ticaret yollarında şey düşmüş. Lüks mobilya. 20 satıyoruz. 62 satıyoruz Hollanda'ya. 65. 80 değil miydi ya? Artıyor düşüyor. Bir şeyler oluyor bakalım ona da hayırlısı. Binalar. Bize bir tane de şey lazım. Gıda fabrikası. Şu an işsiz o kadar az insan var ki. Her doğan kişiyi işe alıyoruz böyle. Hayda. Yine deprem oldu arkadaşlar. Aa, şurada yeni bir yer açıldı. Fabrika galiba bu. Fabrika bölgesi açıldı şurada. Yaşasın. Büyüyoruz. Tren yolu. Aa evet bak tren yolu da gelmiş ülkeye.
Abi çok güzel lan. Kanun ilerlemesi %15 arttı. %65'te çıksın artık. Bir de benim bu bölümü kesmem gerekecek. Uy, bir saat. 1,5 saat belki. 34 hafta. İnşaat sektörünü hala şey yapamıyoruz. Şu an vergiyi arttırsam 1.72 gelir. Şuradan bir şeye vergi koysam, içkiye falan. Hizmete. Hizmet ucuz mu? Hizmet pahalı. Ne ucuz ülkede? Vergi koymak istiyorum bir şeylere. <laughs> Bir şeylere vergi koymak istiyorum. Ne ucuz ülkede? Aranıyorum şu an. Alet atölyeleri şu an kar edemiyorsa gerek. Demir madenleri. Alet kullanacak hiçbir yer yok mu ya? Aha dur. Tarımı arttırabiliriz arkadaşlar. Şöyle şuradan yoğun tarıma geçip buradan gübre üreteceğiz. Buradan da gübre kullanacağız. Aa, alet var artık. Bir dakika. Yapıştır. Vardı değil mi alet? Var. Güzel. Hayvan çiftlikleri yeterli değil şey için. Gübre üretimi için. Ama bizim bir eyaletimiz olduğu için onu bölemiyoruz da. Bir miktar takviye alacağız. Britanya pazarından. Konvoyumuz yok. Harika. Bu bizim ticaretlerimizi aksatacak. İnşaat. Konvoyum yok. Konvoyum yok. Sınıfta kaldığım haberim yok. Konvoy olmadığı için buraya da yollayamıyoruz galiba. Emin değilim. Konvoyun fazla olması önemli. Onu biliyorum ama. Bu arada bilerek hala askerlerimizi çatışma piyadesine bile geçirmedik. Hat piyadesine pardon. Çünkü demir yolları kar edemiyor diyor. Lokomotife para verdikleri için büyük ihtimalle. Bekle, çelik üretimi başlayacak yakında. Çelik üretimi. Lokomotif üretimi başlayana kadar çeliği şeyde kullanalım. Alet üretiminde kullanalım. Çelik fabrikası 40 demir yiyecek. 30 da kömür yiyecek. Abi biz o kömürü nereden alacağız o kömürü biz?
Dur şimdi. Kömür. 7 birim alabiliyoruz. Dur, açık artınca daha yüksek alabiliriz belki. Binalar. Taşra'da mıydı? Burası değil. Dur. Bu da değil. Kentte o zaman. Bir şey. Ha, çelik. Alet üretimini çeliğe çevirelim. Mobilyamız var değil mi? Boyamız yok. Mobilya ve kıyafet üretimleri ne durumda? Kıyafet yetmiyor. Aslında boyamız olsa güzel olur. Mobilya gayet iyi. Yüklü miktarda kömüre ihtiyacım var. Verebilen var mı? Hollanda verebiliyor. Britanya verebiliyor. Hiç kömür madenimiz yok. Hiç. Sıfır. Aha, ulusal muhafızlar da çıktı. Radikaller gitgide azalıyor. Harika. Mükemmel değil. Oha, küçük burjuvazi birinci sıraya oturdu. %22 güce sahip. Sanayicilerden daha iyiler. Şu an ülkede ticaret had safhada demek. Biz şu an liman inşa ediyoruz. Aynen. Ticaret hacmimiz büyüyor. Daha fazla koltuk satmalısınız arkadaşlar. Koltuk sattığımız yerlerde şu an olmaz böyle. Konvoy gerekmiyor ikimiz arasında. <sighs> Aslında Hollanda ile böyle bir ittifak değildi. Ticari bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Aha. <coughs> Hollanda'nın bize karşı tavrı dikkatliymiş. Keyfin bilir kardeş.
Altyapı. Altyapı o da doluyor bu arada. Fark ettiyseniz. Konvoy yok. Geliyor konvoy. Lokomotifimiz de gelecek. Herkes sakin olsun. Kargaşa bitmiş la. Arkadaşlar. Artık kargaşa yok. Kargaşamız yok. Sonunda yatışından yat aşağı. %25'in altına düştüler. Ya Rabbi şükür. Pazar, çelik, demir, kömür. Kömürümüz yetmiyor. Hala bürokrasimiz yok. Biz bu kömürü ne yapacağız ya? Bana acilen kömür lazım abi. Çok acil kömür lazım. Benim bir yerleri işgal etmem lazım. Hollanda'ya girsek İngiltere bize destek çıkar mı? Savaşta değilse çıkabilir biliyor musunuz? Hollanda'ya girip kömür topraklarını alalım. Şöyle şuraları alalım. Harika bir şey olur. Hayat standartı 11 oldu. Okur yazarlık da artıyor durduk yerde. Yeniden 1.2K. Ha, lokomotif üretimine geçiyoruz. Konvoyumuz geldi. Ticaret yolları artmaya başlar diye tahmin ediyorum. Çok zararına alışlar yapıyoruz ama. Et tüketimi bayağı bir artmış. Bir şey olunca tüketmeye başlıyorlar. Gıda ne durumda? Yeterince karşılamıyor şimdilik. Demir yolda lokomotif kıtlığından dolayı tam işleviyle yürüyemiyor. Öyle öyle problemler var. Bizim buna ihtiyacımız yokmuş. Bir devlet yönetim binasını daha karşılayabilir gibiyiz. Şu an için. Ne oluyor? Yue hakkı hakkında yobazca bir makale.
Kimse hakkında garip garip şeyler yazmayın lan. Onların ne suçu var? Et bolca var aslında. Vergi koyabiliriz. Ete vergi. İşte bu. Tüketim vergisi. Yaşasın. Ulusal gelir niye 9K gözüküyor? Şu an o kadar mı var? Yok, 7K gözüküyor bende. Ha, şeyden beri. <coughs> 7K'ya çıktık. Gelir vergileri. Tüketim vergileri. Gümrük vergileri. Para basma. Para basma iyi oluyor ya. Ben neye bakıyordum ya? Hatırlamıyorum. Şunların karına bakalım. Kim ne kadar kar ediyor? Dokuma atölyeleri kar ediyor. Mobilya onlar da kar ediyor. Alet atölyeleri zaten karda. Çelik fabrikaları adam akıllı kar edemiyorlar. Bunlar kar ediyor. Balıkçılar kar edemiyormuş. Sebep? İnsanlar balık tüketmiyor galiba. Olabilir. Yalnız nüfusumuz yarım milyona çıktı neredeyse. Ve galiba hala çalışacak insan yok. Aynen. Çalışacak insan yok. Yok. Çalışacak insan yok. Çalışacak insan yok. Yok. Çalışacak insan yok. Buradan 50 bin çıkartabiliriz aslında. Erkenliğe şu an geçemeyiz zaten. Bir boyamız olsa şuradan tasarruf edebiliriz. Aslında bir tane boya imalathanesi yapsak da neye fark edecek ki? Bize deli divane kömür lazım. En büyük şeyim acılarım. En büyük sıkıntım acılarım abi. En büyük sıkıntım kömür. Bir sonraki bölümde şu Hollanda'ya saldırmayı ciddi ciddi düşünmemiz lazım bizim. Biraz kışla basıp askeri gideri karşılayabilir miyiz?
Yani belki. Olabilir. Maybe. Maybe. Maybe, maybe. Bir şey soracağım. Üniversite bize giriyor mu? Üniversite. Üniversitenin parasını biz mi veriyoruz? Kamu çalışan ücretleri seviye başına. Evet. Üniversitenin de parasını biz ödüyormuşuz. Peki üniversiteleri özelleştiremez miyiz? Ben ödemesem parasını. Çünkü kağıt masrafı oluşturup kağıt üretimini arttırmak istiyorum. Kağıt fabrikası yapmak istiyorum. Bir tane. Kağıt fabrikası. 40 veriyor çünkü. İşçiler 4.5K. Yok ki. <laughs> Yok ki. İnsan yok. Bu bölümü sonlandıralım artık ya. Şu lokomotif de gelsin de bari. Öyle sonlandıralım. Sonlandıralım. Başkanlık sistemli cumhuriyet istiyorlarmış. Aydınlar ve şeyler. Bak sen. Bak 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 bak. Baba baba baba. Baba baba. 7.5K ulusal gelir. Ne? Bir 10K olsak. Demir yolları yaygınlaşıyor, tamamlandı. Motorlu araç fabrika üretim hacmi alabiliyoruz. Ya da biz altyapı alalım. Altyapı alalım, dursun kendine. Şimdi lokomotif üretin. Ha dur, çelik yok galiba. Çelik kaç üretiliyordu çelik? 65 çelik üretebilir diyor şu an. Bu 30 tüketiyor. Şey de 10 tüketiyor. <coughs> Yeterli olması lazım. Aynen. Üret, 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 üret. Üret. Daha fazla, daha fazla. Demiryolu şu an 13.13 istiyor. 15 iste. Daha fazla iste. Daha fazla, daha fazla. Çelik kullanımı. Motorlu araç fabrikaları. Demir kullanmıyoruz. Bir şeyleri demire tüketmemiz lazım aslında. Şunu buna geçirsek. İkisi bilmem kaç. Demir fiyatları uçar diyor. Yapabilir.
Durumumuz nedir? Pirinç tarlaları kar edemiyor. Evet, pirinç çok ucuzlamış çünkü. Toplum da tüketemiyor. Millet aç değil vallahi. Millet yiyemiyor yani. Tıka basa doymuş durumda. Süspansiyonlar azaldı mı? Hala süspansiyon ödüyoruz. İnanılmaz. Kıyafet yok. Alet var. Bu var. Çelik. Demir sat. Dışarı. Bir miktar demir satalım. Hayvan çiftlikleri niye gübre üretmiyor lan? Şimdi de gıda öldü galiba. Yok, toparlıyor bir dakika. Tamam, bari böyle dursun. Uğraşmayalım onunla. Ben neye bakıyordum başka? Heh, lokomotif. Lokomotif çok daha fazla üretebilir. O yüzden satalım diyeceğim de. İspanyol pazarı. Sen sat o gider. Sen sat o gider. O artar ticaretten. Ticaret yolları gelir. Çünkü yakında onu da kendimiz üreteceğiz. Hollanda'ya çok az yolluyoruz şu an. Şu Hollanda ile ticareti bir iptal edip tekrardan bir bakmak istiyorum. 50 alabilir diyor. Alsın o zaman. Alsın o zaman. Kendine gel Hollanda. Tamam. Mekanize atölyeler açıldı. Bakacağız ona. Dokuma atölyeleri, mobilya imalathaneleri. Madenler için güzel bir şeyler açılıyor burada. Ama bizim şu an ona ihtiyacımız yok. Biraz da ordu yönlü gitsek. Şunu yapsak ya da şu. Bu güzelmiş. Bunu alalım. <coughs> Böyle seç beğen al yapıyoruz.
Binalar. Şu an bir tek demir için bir şey bulamadık. Harcama yeri bulamadık. Onun dışında hiçbir problemimiz yok. Çelik fabrikaları da kazanıyor. Aa, daha fazla çelik, daha fazla şey çelik diyor. Buradan demir üretimine de dengeleyebiliriz aslında. Daha az işçi. Şöyle bir şey yapalım. Lokomotif kazanıyor. Çelik satışı yapalım dışarı. Yapamıyoruz galiba. Çeliği kullanıyoruz. Kömürümüz yok. Alamıyoruz ki. İnsanlarda da yok. Neyse arkadaşlar, bölümü burada sonlandıralım. Daha ben bunu renderlayacağım falan filan. Bir ton işim var. Evet, gelirimiz hala 7.36 falan yani. Şu an bir tık düşme yaşandı. O toparlar biraz zamanla. Toparlar dediğim daha fazla yani kömüre ihtiyacımız var. Kömür gelse gerçekten ortalık çözülecek. Bir sonraki bölüm ona odaklanmaya çalışacağım. Yani ya Siyah'ı ya da Hollanda Doğu Hint adalarını dövmemiz lazım. Ya şu toprak ya bu toprak. Bu ikisinden biri kesinlikle lazım. Ki zaten bura aynı bölgeymiş. Yani şu eyaletten bir toprak almamız lazım. Kömür lazım. Kömür madenleri geldiği an üretimimiz şahlanacak gerçekten. Gayri safi yurt içi hasılamız 900K'ya çıkmış. Dünyada 52.deyiz hala. Nüfusumuz yetmiyor. Bize nüfus da lazım. Şurada bir 739 bin insan var. O güzel. Yemek gibi şu an bizim için o. Radikallik epey azaldı. Hatta kargaşalar falan da bitti yani. Milli değerleri de tanıtıyormuşuz hala. Bayağı güzel. Kanunlardan da yeni şeylere geçeriz. Bir sürü herkes mutlu, buff veriyor falan. Her şey güzel, her şey mükemmel. Belki seçime geçebiliriz. Belki. Söz vermiyorum falan böyle. Sanayicilerin biraz daha güçlenmesini isterdim. Küçük burjuvazinin güçlenmesi güzel bir şey. Bir sonraki bölümde yine gelişmemize devam edeceğiz. Umarım bu bölüm çok uzun bir bölüm olmamıştır kestiklerimle. Bakalım. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı desteklemek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları arkadaşlarınızla da, bu tarz videoları seven arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Öneri ve taleplerinizi yorumlarda bekliyorum. Herhangi bir öneri ve talebiniz yoksa bile büyük harflerle yorum atarsanız da sevinirim. Tekrardan izleyen arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.